Abi 1 liran var mı abi be?
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine farklı bir oyuna beraberiz ve bu farklı oyunumuzun hemen değişik oyunlar oynamaktan sıkıldım. Oğlum bir git ya. Ve bugün sizlerle birlikte Ertuğrul Gazi oynayacağız, yani Ertuğrul Gazi olacağız. Hemen oyuna başlamadan önce Apo nereye?
Sana ne amına koyayım, sana mı soracağım?
He? Evet. Oyunumuza dönelim ve şimdi Ertuğrul Gazi oyunu oynamadan önce buradan savaş bölümünü tıklayıp gel takip bir şey arkadaşlar. Kilitli hainleri öldür işte, bakalım. Biz otağını koru birinci bölümdeyiz ve gel bir dakika. Işık gözüme çok vuruyor abi. Ha. Tamam. Tamam, gözüme çok yok, tam buraya bakmıyoruz. Yükleniyor arkadaşlar. Ve gerçekten de hoşuma giden bir oyun oldu ve bu oyunu da sizinle paylaşmak istedim. Yani sağda yükleniyor da kaldık. Neyse, birazdan yüklemesi tamamlanır arkadaşlar. En üstüne hemen Şahul Ertuğrul. Türk ili ve diğerleri tehlike altındadır. Hristiyan Haçlı hainleri İslam medeniyetimizi savaş açmıştı. İlk vazifen otağın selametini sağlamak ve tüm düşmanları öldürmektir. Gazan mübarek ol. Bilgi, canın azaldığında şifalı otları kullanmayı unutma. Evet, böyle bir oyun işte arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Daha oyun yeni çıktı. Haritaya tıkladığımız zaman işte haritada böyle gözüküyoruz arkadaşlar. Gerçekten genişiz. Görevimiz ne? Dur, görev tıkladığımız zaman içe mi çıkıyor? Tamam. Boşver. Tamam, şimdi başlayalım arkadaşlar. Bu biziz. Ve başlamadan önce birkaç teknik özellikler bakalım. Tam da vuruyor. Bu ne yapıyor? Bunu dönerek vuruyor. Tamam. Hadi gidelim arkadaşlar. Ama dur abi, önümüze nasıl bakıyoruz? Ya önümüze bakma yok mu? Ne yapıyoruz şimdi? Otağımızı koruyacağız da. Nereye gittiğimizi. Dur, kırmızı noktaya gideceğiz değil mi? Kırmızı noktaya mı gideceğiz? Kırmızı, dur lan. Aa! Aa! Adam geliyor. Dur dur dur. Öldürdük adamı. Adamı öldürdük. Yalnız bunu normalde telefonda oynanan bir oyun. Salak gibi ben bunu tüm şeyde çekiyorum. Şimdi otağımızı dur. Ama dur. Dur, haritadan bakmamız lazım.
Ha şu kırmızı olan yerler düşman. Ha bak şimdi anladım. Tamam dur biraz geri dön kanka. Dur biraz git. Biraz daha. Ses yapma. Biraz daha. Biraz daha. Dur abi sen nereye gidiyorsun salak? Nerede bu düşmanlar? Oha biz bayağı bir dışarı çıkmışız. Yalnız bayağı bir dur. Buranın arka tarafında zannediyorsam onun kırmızı yok, kırmızı ışık değil, devam edelim. Kırmızı ışıklar gelene kadar yürüyoruz arkadaşlar. Yürü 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 yürü. Tamam yürü. Tamam. Ah tamam. Tamam üstümüze gelecek şimdi. Gel. Ona doğru başını dön ve vur. Al sana. Geri ya bir çek lan. Onu da öldürdük. Onu da evet. Şimdi sırada kim var? Kana susayanlar gelsin. Kana susayanlar dur. Biz nereye çıkıyoruz lan? Abi dur. Nereye çıkıyoruz? Dur. Oo, ileride iki düşman var. Ya o bu ne biçim kontrol? Ne sorun lan? Ne sorun? Ne sorun? Açmamış mı? Ne? Ya bir sus lan. Neyse. Dur ya. Aa iki düşman var. Aha. Ya abi çok zor ya. Bilgisayarda oynuyorum ama. Ama dur bilgisayarda oynuyorum. Çok zor. Tamam. İlerideki o da gelseydi. Bizi uğraştırma gel. Gel lan. Vursana salak. Vursana. Abi bayağı can götürdüler ya. Ya bayağı can götürdüler. Otağını koru bölümünü geçmek lazım da. Oye. Dur iki düşman daha. Hadi. Vur bunları da. Oh yeah. Biraz daha vur. Aa, ya of ya, onu da boş boşuna harcadım. Salaklık. İnşallah ses patlaması yok. Çünkü bunu dediğine göre yaptım. Bak bu. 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 Dur. Dur ya. Öf. Dönme. Ya gerizekalı. Geliyor. Geliyor, düşman geliyor.
Geliyor düşman. Geliyor düşman. Geliyor. Tamam. Onu da geldiği gibi ölüş. Geldiği gibi ölüm. Geldiği gibi ölüm. Geldiği gibi ölüm. Öldürdük onu da. Öldürdük onu. Geldiği gibi ölüm. Tamam devam et. Dur. Harita. Harita. Tamam, ben devam ediyoruz. Yalnız bu bölümleri 2 saat. Dur bir dakika. Aa, Ertuğrul Gazi kılıcım gitti. Tamam burada. Burada Ertuğrul Gazi kılıcım. Burada Ertuğrul Gazi kılıcımla hepsini döveceğim. Yürü. Geliyorlar. Geldikleri gibi ölüm. Ölüm kutsamış. Oha. Oha ne savaş yaptı. Oha. Yemin ediyorum öldürsen evladım artık şunu. Vallahi lan ne savaş yaptı lan adam. He? Dur, iki tane kişi daha geliyor. E gelin la, uğraştırmayın. Gel kardeşim, gel sen de gel. Yalnız ben bir şey canım, bir şaka yaptım. Tamam. Şaka yapmadım. Şaka yapmadım. Ertuğrul Gazi vazgeçmez. Aa, burası Türklerin yeri. Şer. Siz kim alacaksınız? Ha siz dur. Harita. Harita nereden gidiyoruz? Tamam harita. Dur harita buradan aşağı in diyor. Aşağı in dediğine göre bu yön oluyor değil mi? Tamam. Bu arada çok güzel bir Ertuğrul. Abi döv. Abi elim hızlı gitmiyor. Abi elim hızlı gitmiyor. Hadi çabuk gel. Tıkla. Oğlum güçleri aa ya gitmiş arkadaş, niye söylemiyorsunuz ya? Dur. O tane koru bölümünü geçtikten sonra bu oyunu seri yapmayı düşünüyorum bu arada. Tabi isterseniz, tabi yorum atan olmadığı için. Ya hadi. Hadi. Onu da öldür. Hadi Ertuğrul Gazi'm. Oo, o bileğine, gücüne, möcüne sağlık be. Ne biçim adamsın sen. Ne biçim adamsın sen. Yani ne biçim adamsın derken yani güzel bir anlamda yani hemen İslam düşmanı. Ha, ha, çekilin buradan. Çekilin. Burası Türklerin yeri, siz kim geçecek? Aa, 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 aa. Tamam geçtik. Tamam geçtik. Yürü yürü yürü. Koş koş. Aynı GTA gibi lan değil mi? Oo iki kişi daha. Ah, ah, siz kim buraya geçiyorsunuz? Kim? Kim? Aa, dur bir kişi daha kaldı. Öldür onu. Hadi Ertuğrul Allah.
Allah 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 Allah, tam ölüyorduk Allah. Dur, ne oldu? Oyun ne oldu? Ya reklam. Ya başardın. Yeni bölüme. Dur lan, pardon. <laughs> Tamam tamam valla tamam. Başardık arkadaşlar. Yeni bir bölüme geçmeyi başardıktan sonra ve bu bölümün de burada sona geliyoruz ve videonun da sonuna gelmek zorundayız arkadaşlar. Ve menüye gidip arkadaşlar bakalım sıradaki bölümümüz neymiş. Bakalım mı? Bekle. Bu da benim Ertuğrul Gazi kılıcım. Ha işte. Ertuğrul Gazi. Savaş bölümünden arkadaşlar. Hainleri Öldür bölüm 2 ve ne diyorsun lan, bu oyunu seri yapalım lan. He? Tamam. Bu oyunu seri yapacağım arkadaşlar ve bir dahaki video çekişimde bölüm 2'yi çekeceğiz ve bunun serisini devam edeceğiz oyun bitene kadar. Ve şimdilik de bu videoda buraya kadardı ve kesinlikle beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve eğer videoyu beğendiyseniz kesinlikle alttan like atabilirsiniz ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve Epitelium grubuna da tamam pardon. Tamam, Epitelium grubuna da atacağım video açıklamasından oraya girip orada Mehmet abimle Mehmet abimle iletişim kurup o grubumuza da katılabilirsiniz. Gerçekten 50 üyemiz oldu ve şimdiden herkese teşekkür ediyorum ve hepinize bay bay. Tamam, bay bay. Dur lan, pardon.